Herkese merhaba arkadaşlar. Testokul'un kazanım testi 30'da kaldık. Soru çözümlerine birinci soruyla başlayıp soru çözümlerimizi hızlıca devam ettirelim. Birinci soruda işlemin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Burada 9 çarpı 15 çarpı 10 üzeri 7 bölü 27 çarpı 128 gibi sayılarımız var. Şimdi burada ben 9 sayısını 3'ün karesi 15'e 3 çarpı 5 çarpı 10 üzeri 7 şeklinde burayı parçaladım. Sadece verilen sayıları üslü ifade biçiminde yazmaya çalışıyorum. 27 sayısı da 3'ün küpü 3 üzeri 3'e eşittir. Çarpı 128 de 2 üzeri 7'ye eşittir arkadaşlar. Şimdi bakın buradaki gizli bir yazacak olursak tabanlar aynı olduğu için 3'ün karesiyle 1'i topladığınızda 3 üzeri 3 yapar. Alttaki 3 üssü 3 ile sadeleşti. Bir de 5 çarpı 10 üzeri 7 bölü 2 üzeri 7 kalacaktır. Şimdi bunların da kuvvetleri aynı olduğu için tabanları birbirine bölebilirim. Yani ben 10 bölü 2 üzeri 7 şeklinde burayı yazabilirim. Tabi başında 5 var. O 5'i unutmamak şartıyla hemen şöyle bir yazalım. 10'u 2'ye böldüğünüzde 5 üzeri 7 mi geldi? Bunun da kuvvetine gizli bir yazarsak tabanlar aynı olduğu için kuvvetleri de toplarsam doğru cevabım 5 üzeri 8 gelecektir. Yani doğru cevap Adana olacaktır. İkinci soruda ifadesinin eşit aşağıdakilerden hangisidir? Eksi a kare çarpı eksi a karenin 5. kuvveti bölü eksi a üzeri 5'in 3. kuvveti. Şimdi bu zaten parantez içerisinde olmadığı için eksi a kare şeklinde tekrardan yazdık. Pozitif olmuyor çünkü parantez yok. Burada da parantezin dışındaki kuvvet 5 tek olduğu için sonucum negatiftir. Yani bu da eksi a üzeri 10'a eşittir arkadaşlar. Eksi eksiyi çarptığımız için artıya dönüşecek. Bu da yine parantezin dışındaki kuvvet tek olduğundan dolayı bunun da sonucu eksi olacaktır. Yani a üzeri 15 geldi. 5 ile de 3'ü çarptık. Yukarısı artı a üzeri tabanlar aynı, üstleri toplarsan 12. Aşağısı eksi a üzeri 15. Şimdi öncelikli olarak işaret bölümü eksi zaten. Artının eksiye bölümü eksi olacaktır. 12. kuvvetten de 15'i çıkartıyoruz bölme işlemlerinde. Cevabı da eksi 3 buldum. Yani cevabım eksi a üzeri eksi 3 olacaktır. O yüzden doğru cevap Bursa. Evet, üçüncü soruyla devam edelim. Aşağıda bir kenarı 2 üzeri 10 cm, diğer kenarı 2 üzeri 6 cm olan dikdörtgen biçimindeki kumaş gösterilmiştir. Uzun kenar, kısa kenar. Burada iki parça var. Burada da bayağı bir parça olacak herhalde. Bu kumaş önce kısa kenarının tam ortasından kesiliyor. Yani bunun tam ortasına, aslında şurası 64 değil mi? 32 cm, 32 cm şeklinde kesilmiş.
Ardından birbirine eş karelere ayrılıyor. Buna göre kaç adet kare kumaş parçası elde edilir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar burası her biri 32 santimetre ise 32, 32. Peki 2 üzeri 10 32'ye bölündüğünde kaç parça elde edilir? Bir onu bulalım. Şöyle düşüneceksiniz ilk başta. Burası 2 üzeri 10 santimetre tamamı uzun kenar. Onu da 32'ye bölerken 32 de 2 üssü 5 diye yazalım. Bölme işlemini hallettiğinde tabanlar aynı. O zaman üstleri ne yapmam lazım? Çıkartmam lazım. Ondan da 5'i çıkarttım. 5 kaldı. Demek ki burada 2 üzeri 5 tane, yani 32 tane parça var. Burada da 2 üzeri 5 tane ise, burada da 2 üzeri 5 tane ise bunu da 2 ile çarparsam 2 sıra olduğu için cevabı bulmuş olacağım. Yani 2 çarpı 2 üzeri 5'ten toplamda 2 üzeri 6 tane kumaş olacaktır. Yani doğru cevabım hangisinde? D şıkkında mevcut. Evet, dördüncü soruyla devam edelim. Dördüncü soruda Kamber Bey bahçesinden topladığı 2 üzeri 11 adet elmayı birbirine eş kasalara dolduracaktır. Kamber Bey kasaların her birinde 16 adet elma olmasına karar vermiştir. Kamber Bey'in 150 adet kasası olduğuna göre tüm elmalar kasalara yerleştirildikten sonra kaç kasa boş kalır diye sormuş. O zaman biz ne yapalım? 2 üzeri 11 adetin her birini 16'şer tane, her bir kasaya 16'şer tane koymak şartıyla kaç kasa doldurabileceğimizi bir bulalım. Ne yapacağız? Bunları birbirine böleceğiz. 2 üzeri 11'i 16'ya böleceğim. Şimdi ben buradaki 16'yı 2 üzeri 4 şeklinde yazarsam, burası da 2 üzeri 11'di zaten. O zaman kuvvetleri ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz. 2 üzeri 7 gelecektir. 2 üzeri 7 de zaten 128'e eşit. Şimdi Kamber Bey'in elinde kaç tane kasa var? 150 tane. 128 tanesini doldurursa hemen 150'den de 128'i çıkartırsam geriye kaç tane boş kalacağını bulacağım. Yani çıkarttığımızda cevap zaten çıkmış oldu. 22 tane kasası boş kalacaktır. Evet, 5. soru. Asım Bey 32 GB kapasiteli bir USB bellek içine her biri 64 MB olan klasörleri depolamıştır. Şimdi 32 GB'lık bir USB var. 64 MB'lık olan klasörleri depolayacağız. Tamamen dolan belleği bilgisayara takan Asım Bey ekran görüntüsünde her satırda 4 klasör görüntülenmesini istemektedir. 1, 2, 3, 4, her satırda 4'er tane. Buna göre Asım Bey'in USB belleğe depoladığı tüm klasörler kaç satırla gösterilir? Bu arada 1 GB 1024 MB'tır. O zaman arkadaşlar 32 çarpı 1024'ten bu USB belleğin kaç megabayt olduğunu bulabilirim.
Şimdi her biri 64 megabaytmış klasörler. Bak burası 64, 64, 64. Hepsi 64. 4 tane 64 var. Her birinin 64 megabaytlık klasörü yapmışsın. O zaman toplam kaç tane klasör yapmıştır? Kaç satırla gösterecek onu soruyor. Toplamda kaç satır var onu soruyor soru bizden. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Her bir satırda kaç megabayt var? 64, 64, 4 tane 64. O zaman 4 çarpı 64 megabayt. O da ne yapar? 256 çıkacaktır. Yani her bir satırda 256 megabayt. Burada da 256 megabayt. 256 derken o zaman toplamda 32 GB'ın içerisinde kaç tane 256 megabayt varsa o kadar da satır var deriz. Şimdi 32 GB'ı ne yapmalıyım? 1024 ile çarpıp megabayta çevirmeliyim. 32 çarpı 1024. Bunları çarpmayalım, böylece kalsın. Aslında şöyle de yapabilirsin. 2 üzeri 5. Bu da 2 üssü 10'a eşittir. Yani 2 üzeri 15 çıktı. Bu kadar megabayt var. Toplam klasörün tamamı. Her birinde de 256 olduğuna göre bunu da 2 üzeri 15'i de 2 üzeri 256'ya böleceğiz. 2 üzeri kaça eşittir? Az önce zaten yaptık bak. 6 buradan 2 buradan ne geldi? 8. Hani sen 2'nin karesi 2 üzeri 6 diye yazsan 2 üzeri 8'e eşittir. O zaman 2 üzeri 15'i 2 üzeri 8'e bölersek 2 üzeri 7 çıkacak. Kuvvetleri çıkarttığında. Demek ki 2 üzeri 7 tane satır vardır dersin. 2 üzeri 7 kaça eşitti? O da 128'e eşittir. O yüzden doğru cevap Edirne olacaktır. Evet, geldik testin son sorusuna. 6. soruda aşağıdaki görselde aynı renkteki altıgenlerde yazan sayıların çarpımı ortadaki altıgende bulunan sayıya eşittir demiş. Şimdi aynı renkte şu yeşillerde olanlar ve şu turuncularda olanların hepsinin çarpımları birbirine eşit olacak. A artı B toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar şöyle bunları bir yeşillerden başlayalım. 2 çarpı 5 üzeri 6 çarpı 5 üzeri eksi 4 çarpı A sayısı 10'un küpüne eşit. O zaman tabanlar aynı. Üstleri toplarsan 2 çarpı 5'in karesi çarpı A eşittir. Bu 10'un küpü de zaten 1000 değil midir? Birin yanına 3 tane 0 geldi. Burası 25. 25 ile 2'yi çarptım 50. Şimdi 50 ile neyi çarparsak 1000 yapar? Bakın şöyle yapalım. Birer tane 0 gitti. 100 kaldı, 5 kaldı. 100'ü de 5'e bölersek A sayısı 20 çıktı. Şimdi A'yı buldum. Sıra B'de. Diğerlerini çarpıyorum. 5 çarpı 2'nin karesi 4 çarpı B. O da eşittir 1000. 10'un küpü yani 1000. 5 kere 4'ten 20.
1000'i de 20'ye böldüm mü B'yi bulacağım. B sayısı da hemen şöyle böyle 20 dersek sıfırlar gitti. 100 bölü 2'den 50 geldi. B'yi de 50 bulduysan A da 20 ise bunları da topladığında doğru cevap 70 çıkacaktır. Evet arkadaşlar, kazanım testi 30'u da birlikte böylece bitirmiş olduk. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.